Son sözlerim buydu. Yorulmuştum. Karanlık bir geceden kaybolmuş bir gündüze yürürken sessiz sessiz tükeniyordu zaman. Akrep yelkovanın gölgesinde tik tak sesleriyle karışık bir adım daha atmıştım yalnızlığa. Bir, bir mum aleviydik seninle biz. Karanlığa karşı durmuştuk. Asiydik. Sallansak da hayın gecede alev almıştık bir kere. Hiç, hiç sönmeyiz sanmıştık. Oysa bir nefes, bir nefes. Sönecek miydik esen rüzgarda? Yağar mıydı üzerimize bu yağmur? Durduk zamana karşı bu yıkık kentte. Devirdik bir geceyi daha ama, ama azaldık. Her yaprak döküldüğünde biz yandık. Kopan umutlar gibiydik. Gecenin içinde biz yandık. Sessiz, sessiz.